Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaplumbağamla eğlenme turu yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Kaplumbağalarım. Kaplumbağa. Kaplumbağam. Benim oğlum. Benim her şeyim. Kaplumbağam benim. Benim kaplumbağam. Oraya girme. Oraya girme lütfen. Ay ters döndü. Sen de oraya girme. Arkadaşlar bu sevimli şirin canlılar çok tatlı. Hayır gitme. Hayır. Hayır oraya gitmeyin ama. Arkadaşlar bu kaplumbağalar yaramaz. Bakın her yere gidiyor istemediğim. Bak ikiniz de aynı yöne gitmeyin. Videodayız. Videodayız benim tatlışım. Ay. Hayır. Gitmeyin. Oy şu tatlılık, tatlılığa bak. <laughs> Şimdi yere atlayacak. Hop. Hop. Arkadaşlar bu kaplumbağalar o kadar tatlı ama her yere girmeyi sever. Yani o kaplumbağalar yaramaz. Arkadaşlar kaplumbağalarım. Bak bak <laughs> üstünden geçiyor. Neden üstünden geçtin? Ha, neden? Neden? Neden geçtin? Hayır, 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 hayır. Gitmeyin. Gitmenize izin verdiğimi kim söyledi? Arkadaşlar bunlar yaramaz. Baksanıza şu tatlılığa yine de. Durun. Şuraya koyayım da öyle bakın. Evet arkadaşlar şimdi herhalde yarış yapıyorlar. Aa, birisi yana gidiyor. Gitme. Gitme lütfen. Yarışı devam ettirelim. Birisi pes ediyor herhalde. Tamam. Elime gel. Hayır. Elime gelsene. Elime gel, kameraya gitme. Ayağıma neden geliyorsun? Arkadaşlar kazanan, durun altına bakayım.
Kazanan Kinder.
Tamam. Ben onu oldu.
Bu arada bu şu anda Milka. Aa, Milka kazanan Kinder dediğimde gitmeye başladı. Kinder daha uzağa gitme.
Ee, tamir yapmayı yaparım ama taşlar gider dedi.
Sen şöyle gel.
Ama dedi bunun burada bozukluk var dedi. Gerçekten dedi. Oradan dolayı dönüyor dedi.
Arkadaşlar birisi yok oldu sanki.
Ondan sonra ama dedi taşların olduğu sağ tarafta taşların bozukluklarına istediği taşa dedi.
Hayır, piyonama geliyorlar. Birisi burada.
O da çirkin olur dedi. Zarar edersin dedi.
İkincisi de burada.
Ondan sonra ee, sadece kolye on altı bin yedi yüz.
İkisi de çok tatlı. Bak bak bak. Peşinden gidiyor. Evet öyle gidin.
Yani ben sattım bunu on altı bin yedi yüz.
Git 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 git. Hayır oradan değil.
Ona e, bileklik vesaire hepsi beş bin beş yüz.
Ya neden gidiyorsun oraya? Gitme.
Hı hı.
Arkadaşlar üzgünüm ama çoğunlukla beyaz oluyor. Kaplumbağalarımı bırakıp almak zor iş.
Ne olacak ne
Baksanıza şu tatlılığa.
Bunu set olduğu için
Bak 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 yere düşmeye çalışıyor. Hadi inin.
taşı çok, işçiliği çok olduğu için bu fiyatlar.
Hadi nereye gidiyorsanız gidin ya. Bırakayım da gitsinler.
Hı.
Birisi şurada. Birisi de şurada. Ee, Aa.
Ama zarar ne diyorsun sen?
Piyonama neden gidiyorsun? Ve sen neden duvara yürüyorsun? Aa.
Taşı gider zarar edersin diyor.
Arkadaşlar bu herhalde piyanomu <laughs> seviyor.
Nasıl? Kılıfları mı zarar ediyor?
Oy öyle gitme. Arkadaşlar bakın bu burada. Yine gitmek istiyor. Bak şuraya git. Şuraya git. Bak bak bak.
Baktım sarılı.
Bakın bakın. Ne kadar tatlı. Hayır, sen de oraya gitme bari, kirleniyorsun. Bakın. Sen de kapıya gidiyorsun herhalde.
Neden sarı?
Kapıya gitmeyin bari. Kapım bu arada kapalı. Aa, ikisi de yürüyor. Çok şirin. Sesi dinleyin.
Ne oldu?
Duydunuz mu? Çok tatlılar. Aa.
Du, du, du. Evet yarış. Hadi hadi şuradan ilerle ilerle. Ee, kazananı görmedim.
Ne?
Yeniden yapıyoruz.
Öyle bir şey yok.
Evet öyle git. Sen de şuradan.
Yok valla.
Hadi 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 hadi.
Ne demek yani?
Kazanan kim? Dur altına bakarak anlayayım. Kazanan Milka.
Ben kesin açıklamasını yaptım ama
Oy Milka çok tatlı. <laughs> Ya hep Milka kazan.
değiştireceğim dedim ya ben zaten.
Aa. <laughs> Ya yapma. Arkadaşının üstüne çıktı.
Gerçekten yani ben böyle konuşuyor çünkü.
Ha. Neden yapıyorsun? Eziyet etme arkadaşına.
Yani görmüyorsun. Ben sana gerçekten
İn onun üstünde. Milka arkadaşına eziyet etme. <laughs> Arkadaşlar. Neden arkada?
kardeşim
Milka.
değil değil tanıyor.
Yapma. Yapma öyle Milka, Milka.
Bana kemer.
Milka yapma.
Bak şu an yani sen otuza otuza yaptın.
Milka nereye gidiyorsun?
Ee, bilekliği, küpesi, işte kolyesi yirmi beş bin beş yüz.
Nereye? Ha? Nereye?
Dört buçuk milyar eksiğini oluyor.
Milka. Sana diyorum. Herhalde bize bakıyor. Bak bak bak.
Altın burada oluyor kaç?
Bize baktı. Arkadaşlar. Neden kaplumbağa bize baktı? Aa, diğeri de şurada.
Ben zaten değiştirmedim. Sana sonradan öyle bir şey yapmam. Ama gerçekten şu an yaptığım yani teşekkür ederim gerçekten.
Durun. Kaplumbağa. Ya. Yapmayın ya. Yapma ya. Ay çıktı. Çıktı arkadaşlar.
Ben sana zaten bir şey yapmak istiyorum.
Kaplumbağa çıkıyor.
Sonra sana arayıp da ben bunu değiştirmedim değil mi?
Evet sen de ayağını oraya at. Arkadaşlar duruyor. Bir de üstüne düşüyormuş. Hayır düşme. Destek veriyorum.
Değiştirmedim. Tavrına baktım çünkü.
Destek dur. Ay. Ya ayakları da var. Ay kıyamam ben sana ya. Bakın ta şuradan buraya doğru çıkmak istiyor herhalde.
Tamam, oraya kadar ben sana sonsuza kadar hakkımı veririm.
Arkadaşlar bu kaplumbağanın birinci serisi, iki, a, ikinci serisi için abone olun.
Ha, ama kabul etmiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Etti mi?
Oy şu tatlılığa bak. Bak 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 bak.
İyi vallahi gerçekten oraya götürelim.
Bak şuna. Bak bak bak. Yeniden çıkmansana arkadaşını.
Değiştireceğim değiştir. Değiştireceğim çünkü gerçekten.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam.
Ve hala çıkmayı becerdi.
Neden mi?
Evet hayır. Tüm serisi bitti.
Tamam hadi. Hadi çıkarsın bu sefer, inanıyorum. Aa. Hadi arkadaşının üstüne yeniden. Ya arkadaşlar. Bak bu cesaretin bize mi bakıyor bu?
Dediler mi?
Ha? Arkadaşlar bize bakıyor da olabilir. Yok gitme. Gitme. Lütfen gitme. Hayır. Ay.
Bilmiyorum, ben sizi dinlemiyorum.
Arkadaşlar şuna bakın. Kaplumbağalar hakkında ne videosu çekeyim? Söylemenizi söyle söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar şuna bakın. Hayır. Ya gitmez misin? Arkadaşlar durun alayım. Ya gidiyor sanıyor. Tamam tamam. Yok ya da gitmesin ya. Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu hala böyle. Ve getirdim. Aa, bu da aa, elimden düştü. Aa, diğeri de. Arkadaşlar bu kaplumbağalar çok tatlı. Ama bir o yandan da yarışmaya çalışıyorlar. En öndekini gösteriyorum. Çın çın çın. Çın çın çın. Ay, kamera. Ay, geldim. Evet. Diğerini gösteriyorum. Çın çın. Aa, sıkışıyor. Yok. Yok oğlum oğlum. Arkadaşlar arka planda en öndeki şu anda şu. Hadi. İlerleyin. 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 Hayır oradan gitmeyin. Oradan gitmeyin bari. Orası kirli. Arkadaşlar bunlar da kıl almayı seviyorlar. Durun. Benim oyuncaklarımdan böyle bir şey var. Cu cu cu. Hayır oradan gidiyor birisi. Selam. <laughs> Kaplumbağa videosu. Çon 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 çon. Yok hayır. Hayır. Hayır lütfen yapmayın. Çon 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 çon. Çon. Hayır sen oradan gitme artık.
Sen de yana gitme. Şurada video çekiyoruz. Videomuz eğlenceli olsun. Arkadaşlar bunlar çok, ne diyeyim, tatlı. Çok tatlı. Arkadaşlar kaplumbağaları sevme videosu istiyorsanız bu videoya beş like atmanız gerekiyor. Diyelim bu video elli ya da kanalım elli like alırsa diye şey yapacağım. Hmm. Bir tane hmm, şey videosu. Neydi ismi? Hmm. Durun, söylemek üzereyim. Hmm. elli abone alırsak kaplumbağalarla canlı yayına giriyorum. Bu arada ciddiyim. Arkadaşlar artık kaplumbağalarımı bırakma zamanı. Arkadaşlar durun. Siz burada durun. Ben geliyorum. Rum. Arkadaşlar ya da ne oldu bu buraya? Birisi şuraya girmeye çalışıyor. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi kaplumbağalarımı suya bırakacağım. Durun. Suya bırakayım.
Oo, sevebilir miyim?
Dur. Şimdi suya bırakma zamanı. Dur, on. Dur, çekilir misin bir? Akvaryumu böyle. Hadi bırakalım. Durun arkadaşlar. Yukarıdan göstereyim. Baksanıza. Durun diğerini alayım. Bakın burada. Ay. Bakın. Şimdi tamam arkadaşlar. Video bu kadardı.